Bu, bu aslında çok engeller ürettiğini bizlere göstermektedir. Dünyasal olarak, seküler olarak baktığımız zaman. Gözleri var, aptal değiller. Ama huzurlarına ait olan şeyleri algılamıyorlar. Yani baktığımız zaman bu körlerin aptal olmadığını da görüyoruz. Ama huzuru bulamadıklarını da görüyoruz. Bir türlü huzuru bulamıyorlar. Huzura ait olan şeyi anlayamıyorlar veya algılayamıyorlar, hissedemiyorlar. Mutluluğun nerede olduğunu, sevginin nerede olduğunu, lütfun nereden kaynaklandığını algılayamıyorlar. Körler, geziyorlar, gözleri açık ama bütün duygusal düşünceleri, her şeyleri körelmiş. Nasıl örnek verirsek yarasalar, baykuşlar en iyi gece görürse, bakıyoruz o karanlıkta uçuyorlar, dalıyorlar, avlarını buluyorlar. Onların da en iyi anlayışları dünyevi meseleleridir. İşte o dünyevi meseleler insanı kör eder kardeşim. Arzuları insanı kör eder. İstekleri insanı kör eder. Bunun için dünyevi meselelerden biz fırsat buldukça Rabbi aramak değil, o lütfa sahip olmak için kendimiz zaman ayırmalıyız. Bunlar önemli şeylerdir. Gö- gözlerimiz olmak ve görmek için vardır gözümüz. Ama gerçeği bilmek, onu vicdanımızda uygulamayacak olmak korkunçtur. Yani ben lütfu biliyorum ama uygulamıyorum. Lütfu biliyorum ama yüreğimde hiç bahsetmiyorum. Yine iyi işlerle kurtaracakmışım gibi ben e, çalışıyorum, hareket ediyorum. Kiliseye gidiyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum ama iyi işlerle. Lütufla değil. Mesih'in öğrencisi olarak değil. Mesih'te kalıp da o beni budasın, ben temizleneyim, ben efendim e, daha çok ürün vereyim diye değil. İşte ben iyi işlerimle lütufta yürümek istiyorum. Efendim orada hizmet etmek istiyorum. Bu korkunç bir şeydir. Bu bedensel kör olarak doğmak demektir. Orada yürümek demektir. Yani göz vardır ama görmek içindir. Ama burada biz gözü görmek için kullanmıyoruz. Aslında biz gören körleriz yani. Halen böyle düşündüğümüz zaman manevi körlük daha çok rahatsız edicidir.
İsa burada e, Lazar öldüğünde onun diriltmek için gittiğinde Mesih orada e, baktığı zaman e, ve Lazar'ı dirilttiğinde o insanların kalplerinin katılığından dolayı ruhta inlediğini gördük, üzüldüğünü gördük. Neden de? İşte o insanların o manevi körlük, körlüğünden dolayı e, Mesih'in üzüldüğünü gördük. Acı bir akıl körlüğü olmalı aslında orada. O insanlar e, Mesih'in sadece Lazar için üzüldüğünü e, düşünüyorlardı belki. Ama aslında Mesih oradaki üzülmesi işte o manevi körlüklerinden dolayıdır. Gözleri görüyor ama manevi olarak bunlar körler. Bir şey görmüyorlar. İşte Mesih bu kadar ağladığında buna ya, ya
Ruh olarak körlük. Ruhsal, manevi değil de ruhsal olarak körlük.
evet, ruhsal körlük, manevi körlük, evet. Burada
Yani manevi dünya işleridir. Ruhsal körlük ruhaniden yoksul. Ruhtan yoksul.
evet o, orada şimdi şöyle, şimdi o konuya girmek istemiyorum. Girersek konu başka bir yere gider. Ben devam etmek istiyorum. Burada e, Mesih'in ruhsal olarak e, inlediğini e, görüyoruz. Ama insanların kendi acı tutkuları için görebileceğin söze ve o kötülüğünden tövbe etmemesi burada ön plana çıkmaktadır. Yani bizler dua edelim ki Mesih imanlıları olarak, kutsal ruhu almış kardeşler olarak ve o lütufta yaşamak ve gözlerimizin daha çok açılması, o lütufta yaşayarak lütfun bütün hazır içimize çekerek, kutsal ruhla dolarak, dualarımızla ve yaşamımızla iyi işlerin sonucu değildir kardeşim. Biz eğer iyi işlerle devam etmek istiyorsak burada e, e, fırsatı kaçıracağız kardeşlerim. Bunun için e, uzun süre devam eden itaatsizlik ve o e, kendi çevremizi düzenlerken iç dünyamızı ve hayatımızı, her şeyimizi <clears throat> neye göre düzenleyebiliyoruz? Lütufta. Ahlaki duyarsızlıklar, körlükler ve ön yargılar. Biz baktığımız zaman kendi iç dünyamızı ve çevremizi biz bu süslerle mi süslemişiz? Veya yağma ve farklı talihsizliklere maruz kalmak ve entelektüel bozulmalar ve kölelikleri ve zulme boyun eğmeler. Biz bunlara mı maruz kalmışız? Bunlar mı bizde var?
Eğer bunlar bizde varsa kardeşim, ben yüreğimi yanlış yanlış bitkilerle doldurmuşum. Yanlış arzu ve isteklerle doldurmuşum. Bunun için biz bu itaatsizliği değiştirmemiz gerekiyor. Mesih'te isek bunun yerine sevgi, barış, esenlik, mutluluk, paylaşma, verme ve dua etme ve benim bana yapılmasını istemediğim şeyi başkasına yapmama olarak bu meyvelerle değiştirebiliriz. Ve bunun için kendi kendimizi Mesih'e teslim ederek Mesih'in bizi bizim iç dünyamızı temizlemesini ve ona uygun meyveler verme, vermemizi sağlaması için Mesih'e Mesih'te yaşamalıyız, ruhta ve Mesih'te. Bunun için <clears throat> değerli kardeşler, aa, ben e, burada
Başka söyle.
efendim
Yok deme dedim. Başka çocuklarımla konuş.
ha tamam abi. <laughs> Burada manevi körlük üzerine biraz daha kısa açıklama yapmak istiyorum. Manevi körlük <clears throat> körlüğüm çok yavaş ilerledi. Mesela örnek olarak. Ancak burada kendime örnek verebiliyorum. Şimdi kalkıp başkalarına örnek verirsem hepsini yargılamış olurum. Ben de yargıç tayin edilmediğim için kimseyi yargılayamıyorum. Ee, burada <clears throat> önce eskisi kadar uzağı göremediğimi fark ettim. Nasıl? Mesela bir sabah pencereden baktığımda sadece yolun karşısını görebildim. Baktım karşıda işte oraları görebiliyorum. Yolun öbür tarafını göremiyorum. Uzağı göremiyorum. Sonra zaman geçtikçe baktım hiçbir şey göremiyorum. Kışın odun odun yanarken sobaya <clears throat> sobadan daha uzaktaydım ve sonunda odayı el yardımıyla bulmak zorunda kaldım. Yani onunla çıkabiliyordum. Onunla eli elimin olmadığı zaman bir yere çıkamıyordum. Neden? Kör olmuştum çünkü. Şimdi o karanlığın ne anlama geldiğini kimse bilmiyor. Yani bir körün <laughs> bir, bir, bir körün neler yaşadığını kimse bilemez. Ancak aynısını yaşamış biri bilebilir. Bir körlük nasıl bir şeydir? Bu üzücü hikayeyi anlatırken <clears throat> ruhsal körlük gibi olduğunu düşündüm. Neden? Bazı günahlar gelir, yavaş yavaş ruhtaki Tanrı'nın ışığını karartır.
Artık o günah, biz günahtan besleniyoruz. Ondan beslendiğimiz için bizim enerji gidiyor ve yer değiştiriyor. Yer değiştiriyor. Onun için <clears throat> o karanlık derinleştikçe ışık azalır. Işık bittiği zaman biz işte manevi körlük odur. Ruhsal körlük odur. Ve biz bunun tersini yaparsak, ışığın geri dönüşünü e, sağlayacak derecede ruhtan beslenirsek, Tanrı'dan beslenirsek, İsa Mesih'ten beslenirsek o zaman karanlık gidecektir. Ne olacaktır? Ben o zaman göreceğim, rahat göreceğim. Ruhta, ruhta ve maneviyatta ben daha iyi görecektim. Ancak günah tövbe edip, itiraf edilip, terk edildikten sonra ruhsal, ruhsal olarak ben tanrısal ışığı alabilirim. Ama ben günahımı e, devam ettiriyorum. Efendim ben e, tövbe etmiyorum ama ben kutsal ruhla dolu olduğumu iddia ediyorum. Ne olacak bu? O zaman işte o hem kendi kendimi aldatıyorum hem de ruhsal körlük veya manevi körlük, ikisini de yaşıyorum. Çünkü neden? Lütufta yaşadığımı söylüyorum ama her türlü günahı yapıyorum. Birine diyorum, kardeş hele gel ya, benim bir sorunum var ya. Ben, ben burada senin yanında dua etmek istiyorum ve ben günahımı itiraf etmek istiyorum. Hemen kardeş çağırıyorum, orada beraber ne yapıyoruz? Dua ediyorum ve e, orada onun yanında günahımı itiraf ediyorum. Kardeşim e, Ya Rab diyorum, ben şu şu günahı işledim, Ya Rab özür diliyorum. Aa, ben e, kardeşim de benim için dua ediyor ve ne oldu? Ben temizlendim. Rab beni temizledi. Rab'be gittim. Ondan beslenmeye gittim. Ondan almaya gittim. Ve bir sorunum varsa da ona bıraktım. Bunun için Tanrı'nın yüzünün ışığında yürümek mümkündür. Allah'ın yüzünün nurunda yürümek mümkündür. Ama bizler baktığımız zaman ayrıcalıkların kötüye kullanılması, burada baktık neydir? Bir örnek olarak Davut hem bir peygamber hem de bir meshedilmiş bir kral olarak bakıyoruz. Mezmur bir iki ayet örnek vermek istiyorum. İyi algılansın diye veya okuyan kardeşler bunu araştırabilirler. <clears throat> Mezmur altmış dokuz, yirmi iki, yirmi üç, Romanlar on beş üç, Yuhanna iki on yedi ayetlerine bakılabilir veya Yuhanna on dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz ayetlerine bakılabilir. Bunlar benzer suçlamalar benzer şekillerde yorumlanmalıdır. Bunlar kişisel ve intikamcı duyguların ifadeleri değildir. Allah'ın ruhunun O göstermiş olduğu öngörülerdir. Yani bizler Mesih'in lütfunu kutsal ruhta veya ruhun izinde yürümediğimiz sürece bizler lütfu küçümseyeceğiz ve kendi günahlarımız içinde e, kutsal ruhun bizden gitmesine biz yine kendimiz e, izin ver, vermiş olacağız. Onun için bizler dua edeceğiz ki İsa Mesih'te ve Mesih'in sözünü uygulayarak, sözün uygulayıcısı olarak diye diyor ayette, bunları uygulayarak, e, ruhun izinde yürüyerek lütfu en üst seviyede e, yaşamamız gerekiyor. Ama alçak gönüllülükle. Mesih'in Mesih'in yaptığı gibi. Mesih'in yaşadığı gibi. Aksi takdirde neler oluyor? Bu, bu, bu kadar anlattık. Ee, günlük ve ortak merhametlere bakıyoruz. Yani yaşamımızdaki merhametlere. Kimdir? Benim işte Uğur kardeş, Gül kardeş, Feridun abi, Hanna abi ve biz diyelim ki aynı mahallede yaşıyoruz ve aynı şehirde yaşıyoruz. Birbirimizle karşılaşıyoruz ve ve bunlar biz birlikteyken bu merhametleri, Tanrı'nın lütfunu, meyvelerini yaşayabiliyoruz. Mesela nedir? Manevi ayrıcalıkları günah yiyeceğini veya yediğini zehire dönüştüren bir lanet getirdiğini görebiliyor muyuz? Nerede görebiliyoruz? Mesela örnek veriyorum Malaki ikide. Burayı açtığımız zaman bir, bir ayet okuyalım. Burada.
Malaki iki.
Evet. Okuyabilir misin abi?
Malaki iki kaç?
Evet abi. iki, iki.
Her şeye egemen Rab diyor ki, söz dinlemez, adımı onurlandırmaya istekli olmazsanız üzerinize lanet yağdırıp hayır dualarınızı lanete çevireceğim.
Evet.
Lanetledim bile. Çünkü beni onurlandırmaya istekli değilsiniz.
Evet.
Amin.
Amin. Demek ki Tanrı'yı onurlandıramıyorsak biz, biz kendimize lanet getiriyoruz. Kardeşim, burada eğer lütfu küçümsüyorsak, lütfa zaman ayırmıyorsak, lütfun ne olduğunu anlamıyorsak, Mesih'in ne, gelmesinin nedenindeki sebebi bilmiyorsak, Tanrı'nın, Allah'ın e, nasıl bize lütfettiğini kavrayamıyorsak, lütfen onu araştıralım ve kavrayalım. Biz aslında dua ederken veya manevi bir yardım getirirken aslında bir lanete uğramayalım kardeşim.
Eğer cenneti, sonsuz yaşamı kabul ediyorsan o zaman cehennemi de kabul etmelisin. Yahya geldiği zaman sadece lütfu vaaz etmedi. Cehennemi de vaaz etti. Ey engerek soyları, gelecek olan gazaptan sizi kim uyardı? Balta şimdiden ağaçların köküne dayanmıştır. Bahsettiği konu budur. Ey engerek soyları diye bahset, başlamıştır. Onun için cehennem varsa cennet de vardır. Bu dengelidir. Lütuf neye geldi? Bizler yok olmayalım diye. Hem ruhta ve hem bedende bizi öldüren Tanrı'nın bağışlaması ve bizi cennetine alması içindir. Onun için beklenmeyen yıkımın nedeni onların merhametleri bir günah ve sefahat vesilesiydi. Bu dünyaya baktığımız zaman insanların merhamet dedikleri şey aslında bir günah, aslında bir sefahat olduğunu görüyoruz. İman için lütfun araçları kurtuluştur. İnançsızlığa bir tuzak değildir. Ve inançsız olarak yaşamaya bir tuzak değildir. Bir kurtuluştur. Sonsuz yaşamın kapılarını bizlere açandır e, lütuf. Neydi lütuf? İsa Mesih'in hayatına baktığımız zaman ölüme kadar e, gittiğinin e, kanıtlığıdır. Ve ölümden sonra Mesih'in dirilişidir. İşte eğer diriliş olmasaydı lütuf olmazdı. Bugün mezarı olmayan tek kişi İsa Mesih'tir. Çünkü neden? Onun onlarca tanığı var dirildiğine. Onlarca, yüzlerce tanık var. Bir şehir komple tanıktır onun, onun dirildiğine. Ve kırk gün onlarla birlikte yaşamıştır. Ama insanlar ölülerin ardından gidiyorlar. Ve hiçbir peygamber bugüne kadar <clears throat> şeylerde düşündüğümüzde, bu Budistleri düşündüğümüzde, o Çin'in, efendim Japon'un, Kore'nin, şuranın, buranın düşündüğümüz zaman ve geçmiş peygamberleri düşündüğümüzde onların sözlerini e, araştırdığımızda bakıyoruz. Hiçbiri Mesih'in kullandığı sözleri kullanamamıştır. Hiçbiri birine diyememiştir ya senin günahın bağışlandı, hadi kalk git şilteni topla git diyememiştir. Neden? Çünkü onlar öyle bir şeyleri yoktur. Çünkü Tanrı olan İsa Mesih bunu yapabildi. Onun için <clears throat> insanlar Mesih'i anlamıyorsa, Mesih'i yanlış anlamışsa aslında o onların yıkımına neden olabilir. Onların merhamet, lütuftan kastı aslında onların günah işlemesine yol açmaktadır. Çünkü daha lütfun ne olduğunu bilmiyorlar. Bundan dolayı <clears throat> son birkaç söz kaldı. Onları da paylaşıp bitirmek istiyorum. Yani günahkar kurtarıcıyı reddettiğinde şeytanın tuzağına düşüyor, düştü demektir.
Tövbeyi reddettiğinde, efendim günahın günah olmasını <clears throat> reddettiğinde, günahın tanımlanmasını reddettiğinde, o gururundan dolayı kendisinin günah işlediğini kabul etmemesinde, işte burada ne yapıyor? Şeytanın tuzağına düşüyor efendim. Buradaki e, bas, basamaklara baktığımız zaman bu basamaklar nereye gidiyor? Oraya bakmak gerekiyor. Aşağı doğru mu gidiyor, yukarı doğru mu gidiyor? Aşağı doğru gidiyorsa aman kardeş kendine dikkat et. Ama ben de dikkat etmeliyim. Ben vaaz ediyorum diye hep yukarı çıkacak değilim. Demek ki ben de aşağı gidebilirim yani. Dikkat etmezsem. O gurura, o kibire, o düşünceye, <clears throat> o sefahate ben de kapılırsam ben de aşağı doğru gidebilirim. Bunun için ayaklar, ayaklarımız için bir tuzak, tüm vücudumuz için bir tuzak, tuzağı kendi kendimiz hazırlamış olmuş oluruz. Bunun için Tevrat e, yanlış yorumlanması ne, ne yaptı onlara? Tanrı sözünün yanlış yorumlamaları onlara ne getirdi? Yahudilere inançsızlık getirdi.
Sertlik.
Evet. Eğer biz de İncil'i, elimizdeki İncil'i yanlış yorumlarsa kardeşim, kardeşlerim <clears throat> ne yaparız? O, biz de aynı inançsızlığı biz de yaşayabiliriz. Yeni ahitin inkar edilmesi daha derin bir günahın vesilesi olabilir. Yahudiler müjdeye karşı çıkarak ne yaptılar? Günah işlediler. Ve burada e, biz baktığımız zaman e, ben buradan açmak istiyorum. Birinci Selanikliler iki on altıya bir bakabilir miyiz burada? <clears throat> Evet. Ne yaptı burada? Ben e, Rab İsa'yı ve peygamberleri öldüren, bize de zulmeden Yahudilerdir. Öteki uluslardan olanlarla konuşmamızı ve böylece onların kurtulmasını engellemekte Tanrı'nın hoşnutsuzluğuna yol açıyor. Ve bütün insanlara karşı geliyorlar. Böylece durmadan günahlarına günah katıyorlar. Sonunda Allah'ın gazabına uğruyorlar. Demek ki kardeşim biz de Allah'ın gazabına uğrayabiliriz. Günahımıza günah ekleyebiliriz. Bu günahta Allah'ın gazabı son derece katı bir şekilde onların üzerine geldi. Fısıh sofraları onlara tuzak oldu. Böylece e, ne kadar büyük zarara uğradıklarını e, görebiliyoruz. Biz o zaman e, kutsal yeni ahiti, İncil'i, müjdeyi yorumlarken e, efendim Yahudilerin yaptığı inançsızlıklarını doğru olarak anlatmaları, biz de aynı hataya düşmeyelim. Lütfu anlatırken veya lütfu e, bir yere e, verirken veya müjde yaparken eğer biz bunu kendimize göre verirsek veya Mesih'e göre değil, o zaman ne olur? İşte biz de aynı e, duruma düşebiliriz. Bunun için e, biz kutsal kitaba göre, e, Mesih'in öğretisine göre, vaazına göre e, gidebilmeliyiz ki o zaman bereket üstüne bereket alayım. Burada bir tuzağa ve tuzağa düşmeye neden olan şey nedir? Müjde inanıldığında, iman edildiğinde ne yapıyor? İnsanlara sonsuz yaşamın kapılarını açıyor. Bu işte lütufla oluyor. Eğer reddettiğinde ise biliyoruz nereye gideceklerini. Çünkü biz lütuf altında olduğumuz için e, pek e, kilisede cehennem vaaz etmeyiz. Çünkü hepimiz kurtulduğumuz için hep lütfu vaaz ederiz. Mesih'in sözlerini vaaz ederiz. Mesih bazıları için bir temel, bazıları için bir tökezlemedir. Burada başladığım e, Romalılar bölümünde son ayeti okuyarak e, ben bitirmek istiyorum. E, burada ne yapıyoruz? dokuz otuz iki otuz üçü okumak istiyorum burada. Neden? Çünkü imanla değil iyi işlerle olurmuş gibi aklanmaya çalıştılar ve sürtme taşında sürçtüler. Yazılmış olduğu gibi işte Siyon'a bir sürtme taşı, bir tökezleme kayası koyuyorum. Ona iman edenler utandırılmayacaktır. Mesih'e iman edenler utandırılmayacak. Bu nerede olursa olsun, Afrika'da olsun, Amerika'da olsun, efendim Irak'ta olsun, Afganistan'da olsun, dünyanın neresinde olursa olsun. Mesih'e iman eden utandırılmaz.
Amin.
Haleluya. Rabbin esenliği, bereketi ve krallığının kuvvetiyle sizi ve ailenizi sarsın ve bereketlesin, korusun diye dua ediyorum. Lütuf hepimizin üzerine olsun.
Amin.
İsa Mesih adıyla dua ettim. Amin.
Teşekkürler Eyüp kardeşim. Ee,